Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar verdiniz. Fatibo Çiftlik, Fatibo Pet Shop'ta yeni bir civciv çıkım videosu ile karşınızdayız. Şu an akşam saat sekiz. Dükkanın kapanış saati geldi. Ve de dedim ki artık civciv çıkımını yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Bayağıdan beri oran orantı yapmıyorduk. En azından şöyle diyeceğim. Çıkanlarla çıkmayanları sayacağız beraber. Saymalıktaki ustalığımı biliyorsunuz zaten. <laughs> Beraber sayacağız çıkanı çıkmayanı, yüzde kaç verimli bir çıkım yaptık bunu göreceğiz. Şimdi bu civcivler üç gün önce çıktılar. Yeni çıkanları da buraya takviye yapacağız. Bakın burada da gayet güzel civcivlerimiz var. Bunların da çıkım videosunu çekememiştik. Bunlarla beraber bakın yemlikleri aldım. Bir de civciv büyütmekte farklı bir yönteme geçtik. Ama o yöntemi şu anlık söylemeyeceğim. Şu an deneme aşamasındayım. Değişik bir yöntem deniyoruz. Bu arada sabahtan yumurta gönderimlerimiz var. Buradan kolilerimiz hazır. Yumurtalar bekliyor. Şimdi makinamız. Bu arada gelişim ve çıkımda kaç kullanıyorsunuz diye çok fazla soruluyor. Biz arkadaşlar gelişimi İBA kuluçkada yapıyoruz. Bizim büyük devde. Çıkımı da Çimuka beş yüzlükte yapıyoruz. beş yüz serisinde. Sadece çıkım olacağı için otuz yedi buçuğa yetmiş nem. Burada da otuz yedi nokta altıya altmış nem olarak kullanıyoruz. Bu arada söylemeyi unuttum. Videomuzu hala beğenmediyseniz hızlıca aşağıdan beğenip destek amaçlı birkaç da yorum atarsak sevinirim. Arkadaşlar müşteri yumurtasının çıkımı vardı. Civcivleri verdik ama kapağı kapatmamışız. Bak, bakın tek çıkımda kuluçka makinesinin içine, biliyorsunuz her çıkımdan sonra makineyi temizliyoruz ama işte dayanmıyor. Çok şükür devamlı çıkım yaptığımız için. Bu arada şimdi de e, keklikler çıkıma girecek. O yüzden makineyi kapatmayacağım. Keklik çıkımından sonra da temizlik için makineyi de kapatacağız mecburen. Yani kapatmasak bile diğer makineyi idareten yumurtaları koyuyoruz. Temizliği yapıp tekrardan devam ettiriyoruz. Şimdi maşallah size güzel de bir çıkım olmuş ya, çok şükür. Şimdi diğerlerini de çıkarttım. Ortam soğuk değil. Dükkanın içi gayet sıcak. Bizim meşhur çöp kutusunu şöyle alıyorum. Makine öttü. Ben de dedim alarm çaldı, birisi geldi. Şimdik Şimdi aralarında üç gün fark olduğu için arkadaşlar herhangi bir sıkıntı olmadan birleştirme yapabiliyoruz. Şimdi cins cins değil, direkt sayı olarak sayacağım. iki. Ben şuraya bırakırken göstereyim. dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Anam anam cücelere bak. on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. Evet, makinenin altında gezmiş bu. Ayakları toz. yirmi dört, yirmi altı, şöyle yirmi yedi. Şimdi çıkmayan kaç tane var? Bu çıkmaya çalışıp maalesef ölmüş. üç. Hmm, bu da ölmüş. dört, beş, altı, yedi tane çıkmayan burada var. Biraz fazla gibi. Hatta bakayım. sekiz. Oo, çok fazla çıkmamış. Aha, bu canlı. Bakın çıkım devam ediyormuş. Şöyle ona da yardım etmiş olalım. Çünkü şu an yirmi ikinci gün. Şu ana kadar çıkması lazımdı. Ya bu arada civciv sayısını unuttum arkadaşlar ya. iki, dört, altı, sekiz, on. on tane çıkmayan burada var. Civciv sayısını unuttum. Videoyu bölmemek için şey yapmayacağım. Bunu şöyle içeri atayım. Bakın bu da bizim müşteri yumurtasıydı. Hatta onun şimdi keklikleri girecek. Bu civcivi şimdilik bu viyolle bırakalım. Çıkmayanları sayayım tekrardan. iki, dört, altı, sekiz, on tane çıkmayanımız var. Ben sayma konusunda usta olduğumu <laughs> söylemiştim. Şimdi sepetlerimizi alalım. Kötü oldu ya. Nasıl karıştırdık? Neyse, buradan civcivleri saymaya devam edeceğim arkadaşlar. Artık sizler onu bir ekleme yaparsınız. Videonun başlığına yazmak için sayacağım tabii. iki, dört, altı, sekiz, on bir. Şununla beraber on iki. Bu da bu arada nesin sen? Black Motlet misin? Yok. Fatibo. Evet bakın Fatibo. Allah'ım. Şunun güzelliğine bak maşallah. on iki tane çıktı. Bir de şu var. on üç. Yine bu da geç kalmış. Çıkmayan da bu da ölmüş maalesef. Çıkmayan çok fazla olmuş ya. beş tane de burada var. on beş tane çıkmayan var şu ana kadar. on beş. Civciv sayısı da ondu herhalde. Şey on birdi. on iki, on üç, on beş, on yedi, on sekiz, yirmi. Şuradan göstereyim. Burası karıştı. yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Özlediğimiz görüntüler arkadaşlar. otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk geliyor. kırk. Şöyle kırk bir. Burada çıkmayan eh biresseleri de karıştırdık. İyi mi? Ligorinlere karıştırdık arkadaşlar. Allah. Tüh ya. Burası komple biresseymiş. Ama gitti artık. Neyse. Bak burada iyi. Burada çıkım güzel. İki tane çıkmamış. Son bir sepetimiz daha var. Tüh ya. Biresseleri nasıl karıştırdık. <laughs> Neyse ayaklardan anlamaya çalışırız. Buraya da mavicileri ayırmıştım. Burası da komple Americano. Bu arada civciv sayısını yine unuttum. Saymalıktaki ustalığımı anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Bu civcivleri düşürmeden hop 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 hop. iki, dört, altı, sekiz. Ulan nereye gidiyorsunuz? <laughs> on. Arkadaşlar şu an acayip zorlandım. on üç, on altı, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Çok şükür. Mavicilerde tam çıkım olmuş ya. Helal olsun. Valla hepsi çıkmış. yirmi bir tane. Şimdi çıkmayan kaç adet oldu? iki burada. beş burada. Ha, şurada bir tane yeni çıkan var. Bunu hemen alalım. iki orada, beş orada. Şey pardon. iki burada. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunu alalım. Hemen makinemize koyuyorum geri. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane çıkmayan. Yani sonradan iyi de çıkım olmuş ama bence yine de sayı az. Videonun içinden toplayıp şimdi o sayıları kesinleştireceğiz tabii. Yüzde kaç verim aldık. Ama biraz düşük gibi de olabilir. Yani verim olarak biraz düşük olabilir. Çıkan civcivler mükemmel. Allah nazarlardan korusun. Bakın yandakiler büyük olduğu için ve yerde yem olduğu için hepsi şu an yemdeler. Da şöyle yemlikleri de hazırlamıştım. Yemliğini de. Hop, atlamak yok. Azıcık çıkın bakalım. Açılın, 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 açılın. Evet, şöyle yemliği de koymuş olalım. Yani şu görüntü gerçekten harika. Bakın bazıları buradan su içiyor. Bakın, hop, oğlum ne yapıyorsun? Manyak manyak iş yapma. <laughs> Arkadaşlar süper bir görüntü. Buradaki civcivlerden sahiplendirme de yapıyoruz. İsteyen arkadaşlar varsa yardımcı olabiliriz. Videomuz da böyle bol civcivli. Tahminimce bir iki yüz civarı civciv var burada şu an. Tabii öncekiler de var. Bu çıkımda da yüz elli civarında yine çıkmıştır diye tahmin ediyorum. Videodan toplayıp oranı da muhtemelen Fatih abi hesaplayıp başlığa yazacaktır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.